Robotluğunu bil robot. Yapay zeka dünyayı ele geçiremeyecek.
Baba? Ne yapıyorsun?
Bir şey yok kızım. <laughs> Akvaryumu temizliyorduk işte.
Baba, Ugi'nin işi o değil ki.
Başka ne işe yarar kızım bu?
Yapay zekalı bankacım.
Ben sana diyorum yapmacık işte.
Babacığım biliyorsun ben garantideki erişimi ona söylüyorum, o hallediyor.
Ben daha bir şey yaptığını görmedim kızım. Anca uçuyor bu.
Aslında senin de Ugi'n var.
Ne? Nerede?
Garanti cebi aç.
Ya kızım ben ugi mugi sevmiyorum.
Sor bakalım o seni seviyor mu?
Beni seviyor musun?
Size severek yardımcı olmak için geliştirildim.
<laughs> Konuştu. Hoş bir sesi var.
Zor sor biraz baba.
Zor. Ugi, geçen ay ben ne harcamışım onu bir listele.
Size harcamalarınızı gösteriyorum.
İyi, iyi, kontrollü gitmişiz.
Mesela kızıma para gönder de bakalım.
Kızım Duygu Sabit'e 500 TL gönder.
Duygu Sabit'e 500 TL gönderildi.
Evet.
Para geldi babacığım. Teşekkür ederim.
<laughs> Gönderdi ya. <laughs> Ne oldu?
Paranız gitti Ayhan Bey.
Maaş yattı mıydı bari?
Maaşınız bugün yatırılmıştır.
Yapay zekalı mobil asistan ugi. Hepimize teknolojiyi sevdiren bankadan.
Bir Türk kahvesi söyle de içelim.